Hangi ekonomiyi soruyorsun hemşerim? Hangi ekonomiyi soruyorsun? Hangi yaşamı soruyorsun? İntihar etmeye geldik biz. Başka bir şey diyemem. Emekliyim, intihar etmeye geldik. Ben hem yaşım 71, daha ömrümde böyle bir şey görmedim. Daha ömrümde böyle bir zulüm görmedim. Hadi işin rast gelsin.
Emekliyik maşallah. Çok güzel geçiniyor. Keşke bu emekliliği elimizden nasıl da kurtulsak. Nerede geçinmek yeğenim ya? Bitti bitti. Hayat yaşantı bitik. Yok. Böyle bu 16 lirayla, 17 lirayla, 20 lirayla böyle geçim olmaz ki ya. Bitik ya. Sosyal yaşantın yok. Emekli gelmiş duvarın dibinde ağlıyor. Emeklinin işi kalmış Allah'a. Allah yardım eylesin emekliye. Emekli diyorsun. Emekli perişan. Çok perişan. Bu şekilde geçim olmaz yeğenim. Beklentimiz nedir? En az asgari ücreti vermesi gerekiyor. En az. En az bir asgari ücret versin ya. En az bir asgari ücret versin rahat nefes alak ya. Gidiyor dağda taşta orada burada bekçilik yapıyor. Emekli dağda taşta çalışıyor. Emekliyim. Emekliyim ama geçim bitik bitik. Hayat şartları çok zor. Paran bir şey etmiyor. Bir dürüm yesen 400 lira, 500 lira bir dürüm. Adam gibi bir dürüm bir ayran yiyeyim 500 kağıtı. Gel 500'ü nasıl kazanacaksın? Kazanması bir zulüm. Harcaması bir dakikalık. Yok vallahi yaşantı bitik bitik. Çok zor.
Borcumuz var.
Onu anlatıyordum.
Aha şimdi onu anlatıyorum diyorum. Dolar borcumuz var. Nasıl edip de ödeyeceğiz? Allah yardımcımız olsun. E nasıl görüyor işte bak bir şey alamıyor. Uzakta seyredip gidiyor. Çok zor. Hele kiracı olana daha çok zor. Bizim iyi kötü bir eski evimiz var, kafamız altına koyuyor. Ay yeniler ne yapacak? Allah yardımcıları olsun.
Öyle kolay mı hayat şartları? Görüyorsunuz işte piyasayı. Kötü durumdayız yani. Beklentimiz ekonominin düzelmesi, halkın refahının yükselmesi, daha doğrusu iktidarın değişmesi ya. Başka bir şey yok yani.
Emekliyim ha. Çok zor geçiniyor. Yok, geçinemiyoruz. Vallahi bu şeyden hiç beklentim kalmadı. Ne devletten ne milletten. Bu millet de ders almaz, devlet de almıyor zaten.
Maalesef emekliyim. Sürüm sürüm sürünüyoruz ya. Başka bir şey yok. Daha da kötü. Beklentimiz iyi bir rahat yaşayabileceğimiz ücret. Çalışırken 45 lira maaş alıyordum. Emekli ettiler, 14 lira maaş bağladılar. Al bundan geber diye verdiler yani onu bize.
Bir tanem artık millet yaşlandı. Yaşlandı. Hep ilaç parasına gidiyor. Gözüme iğne vurunuyorum 7500 lira. Eşimin kanser hastası bir sürü para. Ne olur devlet biraz yardım etse. Hepsine zam geldi. Şimdi sordum 3500 lira diyor.
O kansere kullandığımız aparatlar. Günah değil mi? Yemeyelim mi biz? Biberin kilosu olmuş 50 lira, kötü biber. Domates olmuş 80 lira. En kötüsünü alıyorsun zaten, hormonla büyümüş. Hiç iyi günde değiliz. İnşallah iyi olur. Ne diyelim?
Evet, emekliyim ama yetmiyor. Çok zor. Kirayı 10-15 bin kira veriyorsun. Ekmek parası kalmıyor. Çocuklar okula gidiyor, para yok. Yani çok zor hayat. Vallahi ihtiyarın değişmesi gerekiyor. Yani beklentimiz o. Kaç seneden beri gelmiş adam, buradan gitsin gayrı.
Ölü. Ölü ağam. Emeklilik. Avradın karnını doyuramıyorum ben. Vallahi halka hizmet. 30 milyon olmuş dapın tonu. Buğday 12 lira. Hadi kurtar. Ne yapalım? Mazot 55 lira. Gidişat kötü. Allah sonumuzu hayır getirsin. Vallahi zor. Biz neyse 70 yaşına geldik, geleceğin gençlerin sonu karanlık. Ne evlenebilir ne de bir şey, yuva kurabilir. Kuramaz.
Kayseri'de hayat şartları ekonomik açıdan hiçbir zaman iyi gitmedi. Yani gitmiyor da gitmeyecek de. Niye gitmeyecek? Hani yıllar öncesinde Kayseriliyim ben. Yani Kayseri'de doğma büyümeyim. Bildiğim için o eski zamanlar, o insanlar, o esnaf, o ekonomi, o canlılık hiç yok. Ben emekliyim. 16.881 lira maaş oldu yeni. Yani inanırsan ayın bugün 26'sı, yani kalmadı para. Yani buna bir çözüm getirmeleri lazım. Bu çözümü de 2008'de ne yaptılarsa bir kanun çıkardılar. Onda emekli maaşları her ay düşmeye başladı. 2000 yılında da başladı da o kadar değildi. Şimdi ekonomi yani düzelmesi zor ama gelecek bir iktidar kim ise bu ekonomiye el atması iyi olur.
Yok yok, ben bankadan çekiyorum. Bankaya gelmiş.
İyi iyi tamam, sen gazetelerde çıkan çok iyi olur.
Efendim bu saatten sonra artık yapacak hiçbir şey kalmadı. Çiftçiliği de bıraktık, arabayı da bırakıyor. Bir tane eşek alacağım, elime de bir çubuk alacağım, tıkıdık tıkıdık ondan gezeceğim efendim. Artık sesimiz soluğumuz, konuşacak damarımızda kanımız kalmadı ya bizim. Nedir abi bu ya?
Nasıl abi, fakirik ya biz. Binemeyecek abi bu gelişen benzine. Arabaya bağlayacak.
Benzine zam geldi.
Ben arabaya sattım, at aldım. Evde biniyorum ne güzel. Sıkıntı yok. Gücümüz yetmiyor az petroller artık. Bitti yani.
Artık biz bunu kaldıramaz olduk kardeş bre. Ne yaparım ki ne ya?
Geçinebiliyor musun?
Şeller geçinemiyoruz kardeş ya.
Gidişat hiç iyi değil abi. Asgari ücret çalışıyor abi.
Sizi zorlayacak mı bu zamlar?
Zorluyor tabii. Böyle giderse hiç tadı yok. Millet arabaya binemez olur.